Sevgili arkadaşlar, Fiatextra.com'dan Hakan ben. Şimdi daha önce size bahsetmiştik ekran yansıtma olayını. Gördüğünüz gibi telefonumuz hazır. Ekranımız şu anda normal ekranında. Şimdi direksiyondaki kırmızı telefon kapatma tuşuna uzun 5 saniye kadar basıyorum ve ekranımız telefon ekranına geçiyor. Gördüğünüz gibi daha önce 7 inçte yansıttığımız videoyu şu an sizin için izletiyorum. Gördüğünüz gibi daha önce bunu yapmıştık. Şu anda aracımızda açıp kapatma işlemini çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Şimdi görüyorsunuz, bakın.
Kokunu özlüyordum Selim ya.
Kapattım
Sence annemle bir şansımız var mı?
ve açtım. Gördüğünüz gibi videomuz kaldığı yerden devam ediyor. Hemen size
Ne oluyor ya?
her şekilde bakın, hiçbir bağlantı olmadan direkt hepsini izletebiliyoruz. Mesela herhangi bir filmi izleyebileceksiniz ekranda. Aracımız çalışıyor şu anda. Vites boşta. Hemen buradan başka programları da göstereceğim şimdi size. Müzik aktarabileceksiniz, klip izleyebileceksiniz. Sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Özellikle de harita, yani Google haritalarını çok rahatlıkla izleyebileceksiniz. Ekrana atabileceksiniz. Mesela ben de haritalara geçeyim. Hemen buradan haritaları bulayım. Çok pardon. Haritalara girdik. Buradan istediğimiz yere gördüğünüz gibi birebir istediğimiz yere gidebiliyoruz. Ekranda aynısını gördüğünüz gibi izleyebiliyoruz. Şimdi bazı arkadaşlar işte bunu geri vitesten veriyorlar da bilmem ne de falan filan diyorlar. Aracı hareket ettiriyorum sizin için. Hemen haritadayken gördüğünüz gibi ileriye doğru gidiyorum. Ekranım hala devrede. İstersem çıkarabiliyorum. Bakın şimdi devreden çıkarttım. Hala devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Tekrardan devreye alıyorum.
Gayet başarılı bir çalışma. Her türlü işlemimizi çok rahatlıkla yapabileceğimiz bir uygulama. Şu an test aşamasında, daha uygun şekilde olacağını ümit ediyoruz. Şu an satılık değil arkadaşlar. O yüzden satılık mı, ne zaman çıkacak şeklinde sorularınız olmasın. Hala test aşamasındayız. Bitince zaten haberiniz olur. Bizi takip etmeye devam edin. Fiatextra.com diyorum.